Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Wrap House Simulator 2 Simülatörün ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son ne yapmıştık, en son nerede bitirmiştik? En son oyunumuzun ilk bölümüne başlamıştık arkadaşlar ve böyle bir uyarı aldım arkadaşlar. Wrap House Simulator'a hoş geldin. Oynadığın için teşekkürler. Şimdi durumlar şişler lezzetli bir kaosun içine adım attın. Tamam. Bunu başlat abi. Evet, bu arada sesimiz gelmiş. Evet, kayıt yükle. Şimdi 1500 dolarla kalmış galiba. Yok, 1362 dolar. Hemen ikinci günümüzden devam edelim. Evet. Şimdilik. Markette yeni ürünler açıldı diyor. Şimdi. Evet. Kola ve Fanta şeyleri açılmış. Yeni siparişler gelmiş. Güzel olmuş. Şimdi en son ne almıştık? En son arkadaşlar lavaş almıştık. Bu arada benim şeyim kalmamış. Bu arada ayarlardan ana sesimizi açalım. Evet. Şimdi kardeşim sen kapanabilirsin. Şimdi hemen paketi açalım. Sen pişir abi. Sen piş abi. Bu arada şimdi şöyle. Tamam mı abi? Evet, şimdi göbek, bir tane daha göbek alalım. Oyuna çeşitli güncellemeler geliyor arkadaşlar. Güncellemeyle bu işi çözecekler. Sanırım tek kişiyle mi yürüyor oyun bilmiyorum. Bir tane daha keselim. Tamam, bu hazır abi. Şimdi bunu böyle yapalım. Evet, şimdi keselim abi. Sen pişmeye devam et. Evet, şimdi markete bir gidelim. Marketten bir şeyler açılmış dedi. Hemen markete gidelim. Lavaş bir şey açılmamış abi. Sadece tavuk döner açılmış. Marketten Eğitimden tamam, geliştirmelerden 600 dolara alan genişletebiliyoruz. Güzel. Yalnızca tam versiyonda geliştirebilir diyor. Bundan sıkıntı yok. Şimdi dekorasyon, geliştirmeler. Geliştirmeyi geç. Çalışan alabiliyoruz abi. Tam versiyonda şey olacakmış. Tamam. Level 2 olduğumuz zaman da yeni yeni ürünler açılacakmış. Şimdi bu arada neyimiz var neyimiz yok hemen bakalım. Tamam. Oyuna güncelleme gelmesi büyük olay olmuş arkadaşlar. Şimdi hemen tavuk döner alalım. Şimdi bundan 3 tane. Bundan 3, bundan 2. Tamam, şimdi şunları hemen abi buzdolabına koyalım. Sen de gel. Sen de şunun yanına gel. Lavaş paketini alalım. Lavaş paketimiz şöyle dursun. Onu da nasıl yapalım abi? Şöyle alt rafa koyalım. Şimdi göbek lazım. Hemen göbek alalım. Tamam. Şu abi şu şurada dursun. Sen pişirmeye devam et. Pişir abicim, pişir. Aa bak şunu alacağım. Lan oğlum. Keselim abi. Tamam. Şimdi hemen dükkanı açalım. Evet, hadi bakalım. Dükkan açılmıştır abi. 867 dolarımız kalmış. Şimdi abicim sen nasıl? Sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Şunu da hemen şöyle yapalım. Evet abi, ne istiyorsun? Masa 2'den tavuk döner marul. Hemen.
Yeah!
Buyurun efendim. Sen ne istiyorsun? Sadece et.
Ah.
Tamam. Et. Koysana evladım.
Oh.
Aa. Ne istemişti ki? Sadece et istemişti abi. Ben et koydum. Tamam şimdi hemen geldim ablacığım. Şimdi sen ne istiyorsun? Tavuk döner, marul. Tamam.
Ooh.
Tamam. Sadece tavuk döner.
Yes.
Tamam. Evet şimdilik. Göbeğimiz var abi. Göbekten sıkıntı yok o zaman. Sen pişir abi. Havaya gel. <laughs> Hayır, bunu şöyle yapsak daha iyi olur. Ha. Evet, yine bekleriz efendim. Evet, göbek et istiyormuş. Hemen.
Mmm.
Tamam. Güzel. Şimdi şu hemen şuradan gel abi sen böyle. Şimdi tamam. Et şey istemiş. Tamam.
Yes.
Tamam. Yine bekleriz efendim.
Ha, ben şunları şöyle alsam. Ne istiyorsun abi? Tavuk döner marul. Hemen. Tamam. Sadece et.
Yes!
Tamam. Evet, başka şu anda başka bir şey yok. Bu arada saatimiz 7 olmak üzere. <coughs> Yani şu paracıkları alalım. Tamam. Bu arada dışarı çıkabiliyor muyuz? Yok, dışarı çıkamıyoruz. Dışarı çıkamıyoruz abi. Evet, başka şu anda başka kimse yok. 1062 dolarımız oldu. Gün 2'den seviye 2 olmuşuz bu arada. Hemen bakalım seviye 2'de ne var? Level 2'de şu anda bir şey yok gibi gözüküyor. Evet. Arkadaşlar. Et göbek. Arkadaşlar az önce deprem oldu. Et göbek. Sadece et.
Evet, galiba şu anda artçılar devam ediyor gibi.
Ooh.
Arkadaşlar ben şu videomu bitirip hemen geliyorum arkadaşlar. Neyse, videomuzu burada bitirdim arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.